Hey, gidem dedim nazlı yarım ağladım aman, küçüğüm aman aman. Oy. Oy biraz çekti de yüreğimi dağladı dağladı, soysuzum dağladı dağladı. Oy. Ay ay biraz çekti de yüreğimi dağladı dağladı, gülüm dağladı dağladı. Oy. Kız dayanamam ben doğrusu gurbete gurbete, zalim gurbete gurbete. Oy. Oy sayfa gurbette yollarımı bağladı bağladı, gülüm bağladı bağladı. Oy ay ay sayfa gurbette yollarımı bağladı bağladı, gelin dur gel dönem bağladı bağladı. Oy. Ah aman yavaş yürüme şalı düşer bilinden, düşer bilinden.
Kaçta?
Ah aman yavaş yürüme şalı düşer bilinden, düşer bilinden. Sen güzelsin ben korkuyorum ölümden, neden ölümden. Oy.
Sağ ol.
Sen güzelsin de ben korkuyorum ölümden, neden ölümden. Oy. Gönlüm benim
Aha!
da kalbinin elinden, kalbinin elinden. Ah diget yama arkası da senden yar olmaz, da senden yar olmaz.
Arkan öndeye gelse geyik çeker.
Vay. Diget yama arkası da senden yar olmaz, senden yar olmaz. Vay. Yavaş yürüme topukların sökülür, nidem sökülür. Saçlarına ağarmış çabuk dökülür da nidem dökülür. Oy.
Bayram kutlu olsun.
Bu sevdan bir etirse de canım sıkılır, nidem sıkılır.
Bayram dedeyiz bak.
Kurban olana da senin gibi ne güzele de nidem güzele.
Ama
Vay.
Bayram dedeye biz orada getirdik.
Ah aman aman, gidem dedim de suna boynum ağladım, oynamaz, oynamaz, oynamaz.
Bayramı
Ah aman. İller söyleseydi de vay ben aldırmazdım.
Efendim?
Kız sen söylemişsin gülüm zoruma geldi. O iki elim gamda olsa gelirdim. Gelmezsin demişsin vallahi zoruma geldi.
Daha onlar gidecek. Yine.
O iki elim gamda olsa gelirdim.
Neyse adam değil.
Gelmezsin demişsin gülüm zoruma geldi.
Efendim.
O kız sana ne dedim nedir bu hersin bir daha sevmek neyden tövbeler olsun.
Sadece buraya.
Oh, gözümün içine de vallahi bakarak geçtim beni görmedim demişsin de az zoruma geldi.
Sonra ben ararım. Selam söyle.
O görmedim demişsin oy oy zoruma geldi oy oy oy. Eski dostlar düşman olmaz demişsin, yalan söylemişsin neydem yemin etmişsin. O hem daha zengini de vallahi buldum demişsin de az ummadığım için neydem zoruma geldim oy oy oy. Ummadığım için de zoruma geldim oy oy oy. O senler dağları da vallahi deli demişsin, yalan söylemişsin de öylem yemin etmişsin oy. O bu garip cumaya da vallahi öldü demişsin, beni ummadığım için de az zoruma geldim oy ay ay. Ummadığım için de zoruma geldim oy ay ay. O aslı gurbette harap etmiş koyumu. Ah baykuş olmuş da kuşlar ötmez gele hele gele hele gele hele. O yüz senelik ağaçtan eydem kurumuş kalmış oy bizim ele de benzemi gele hele gele hele gele hele. O gel hele de dudu dilim gele hele oy oy oy. Yüz senelik ağaçtan eydem nidem nidem kurumuş kalmış oy bizim ellere de benzemi gel hele gele hele oy. Gel hele de kara gözlüm gel hele oy oy oy. Bir burada bir karşıda kalmış. Gidin soru hele de bu kargan olmuş dolmuş. O yüz yıllık evlerde sökülmüş kalmış. Oy bizim ellere de benzemi. Gel hele gel hele gel hele gel hele. Ben ağayım da ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler. Gel hele gel hele hele. Oy gel hele de dudu dilim gel hele oy Oy oy. Ben ağayım da ben paşayım diyenler kardeş kapıları kilitlemişler gel hele gel hele. Gel hele de benim gözüm gel hele oy oy oy. Ah aman tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere çabuk getir. O kabul etmem bir gün eksik olursa benden bu ömrümün alanı getir. Kız gidara bul getir, saçlarında yol getir. Oy. O benden bu ömrümü çalanı getir, bir gidara bul getir, saçlarından yol getir. Oy. Bir vurulmuş görünüyor özümde, name name iniliyor sazımda. O dünyayı verseler yoktur gözümde, dili bülbül kaşı kemanı getir. Bir gidara bul getir, belinden yol getir. Oy. Bir gidara bul getir, saçlarından yol getir. Oy. Merhamet et karşısından bıkmadan, hatırını gönlünü yıkmadan. Çabuk getir can bedenden çıkmadan, Cuma'nın derdine dermanı getir. Bir gidara bul getir, saçlarından yol getir. Oy. Kız bir gidara bul getir, saçlarından yol getir. Oy. Gönül istiyor ki kendi halına, sen de yazsan mezarımın taşına. Öldü diye yazın mezarı taşıma, hayatıma sebep olanı getir. Bir gidara bul getir, kekülünden yol getir. Oy. Kız bir gidara bul getir, saçlarından yol getir.